Şimdi e, şu konumuza geçelim. Şimdi reverse T M T stratejisi pratiği bilmediğimiz dokuz günde paritelerde işlem. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Hepinizden teker teker günler alacağım. Siz e, şeyde Meet ekranındaki kendi şeyinizi görüyorsunuz. Hepiniz aynı sıralamada mı görüyorsunuz bilmiyorum. Ben şimdi teker teker isimlerinizi saymayayım. Atladığım kimse olmasını istemem. E, sırayla böyle alelade bir gün alalım. O günde herkesin söylediği bir gün içerisinde A U D G H V, A U D J P Y, G B P U S D, U S D C A D ve B T C U S D, U S otuz paritelerinde ne işlemler yapmışız bunları buraya not alacağız. Ve ekran görüntüleri alacağız. Ben birinizden başlayalım. Uğur abi hemen isminizi, ismini bildiklerimden başlayayım.
Olur. E, yirmi üç Ağustos B T C.
yirmi üç Ağustos
B T C. Bitcoin.
iki bin yirmi dört mü? Yok, B T C diye değil. iki bin yirmi üç Ağustos'ta hepsini yapacağız.
E, yirmi üç Ağustos iki bin yirmi dört tabii ki.
Tamam. A U D J P ve A U D G H V yirmi üç Ağustos. Şöyle günü bitirelim komple. yirmi üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şunu açalım. Heh. Tamam. İşlemlerimiz sabah başlayacak. Sabah dört kırk beş ve on üç otuz, on üç kırk beşte bitecek. Biz sabahtan öğlene kadar işlem yapıyoruz. Öğleden sonra işlem yapmıyoruz. Bizim seansımız sadece bu kadar. Bunlara daha sonra tekrar değineceğim ama, e, biz sadece bu kadar işlem yapıyoruz. Geri kalan seanslarda işlem yapmıyoruz. Gerek kalmıyor. Yapmak isterseniz yapabilirsiniz ama gerek kalmıyor. Bunu size net söyleyebilirim. Şimdi burası gri olan bölüm bizim saatimiz. beşten sonrası başlıyor artık. beşten sonra. Bakın hiç grafiği baştan oynatmama gerek yok. Birbirimizi de kandırmıyoruz. Burada oluşan grafiği ha buradan böyle silmişim. Şöyle silmişim. Ha da silmemişim. Hiç fark etmez. Ya var ya yok zaten burada bizim formasyonumuz. Hani bizi yanıltacak sağ tarafı görünce işleme girmeyeceğimiz gibi bir durum yok. Varsa vardır, yoksa yoktur sonuç olarak. O yüzden hiç bununla uğraşmıyorum. Hızlı da ilerlemek adına, hepinizden de tarih almak adına bu şekilde hızlı ilerleyeceğim. Şimdi şu şekilde beşten sonra başlıyorum. Bir düşüş trendi. Doğru mu? Düşüş trendinden sonra başlıyor. Bir solda bir kırılım var. Bu mum çubuğu kırmış. Ama bu bir düzeltmeyi kırmış mı? Bir düzeltmeye girmiş mi? Girmemiş. Bunda bir şey yok. Bu şekilde hızlı ilerlesem sizin için olacak mı?
Bak bir düzeltmeyi mi kırmış yoksa bir düzeltmeye mi girmiş?
Uygun değil.
Bu tonda ilerlemek iyi mi? Çünkü iki konsept.
İyidir, iyidir.
Bu ııı, sonradan bunu seyredebileceğiz değil mi biz? Eee, kayıt alınıyor.
Tabii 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 tabii. Sizlere de yolda.
O noktada çok faydalı olacak tabii ki.
Elbette, elbette. Ama şu an bu tonda ilerlemem, sizin de kopmanızı istemem bu dersin içerisinde sonuç olarak. Bunu şöyle söyleyeceğim. Soldaki bölgeyi bir düzeltmeyi mi kırmış şu beyaz mum çubuğu, yoksa sonra bir düzeltmeye mi girmiş? İkisini de yapmamış. Haliyle buradaki düzeltmede hiçbir işlemimiz yok. Devam ediyorum. Bak bu yükselişlerde hiçbir şey yok. Bir şey yapamayız. Yapamazsın yani. Bu sağ tarafa da bakamam. Çünkü sol tarafta bir düzeltme yok değil mi? Sol tarafta bir düzeltme gerekiyor ya bana. Onu da yapamıyorum. Sağ tarafta bir şey yapabiliyor muyum? Bak şu mum çubuğu benim için önemli. Buna bir bakmam lazım. Bir şeyi atlamamam lazım. Bu mum çubuğu oldu da bir yeri kırıyor diyelim burada. Hiç ilgilenmeye gerek yok. Onu mu kırıyor, bunu mu kırıyor? Aynı zamanda bunu da kırıyor, bunu da kırıyor. Bu bizim büyük bölgelerimizi de kırıyor. Yani bir, bir sürü bölgeyi kırıyor. O yüzden bunu es geçiyoruz. Bak bunda işlemimiz yok. Bakın A U D C H P'de bugün işlem vermemiş bize. Ama bizim bir de A U D J P'ye paritemiz var. Ona bakalım. Çok güzel. Ne demiştik? Bir düşüş trendinin son düzeltmesi. Aynı zamanda bir düzeltmeyle kırılırsa A konsept oluyor mu?
Oluyor.
Olmuş mu?
Olmuş.
Kendimizi kandırmıyoruz değil mi? Birisini de kandırmıyoruz burada. Bu hepimiz için az önce gördüğümüz şeylerin aynısı mı?
Evet.
Aynen, burada bir düzeltme var, evet.
Değil mi? Farklı bir şey de kullanmıyoruz değil mi? R S I M A C D sıfır. Bakın bu A, A konseptinin aynısı.
Evet, evet.
Son düzeltmenin B noktası, pardon, e, B noktası. Bu B konseptiymiş. Yanıldım. Kusura bakmayın. B konsepti. B konsepti aynı anda bir düzeltmeyle kırılıyor ve direkt bu kırıldığı yerden de işleme giriyoruz. Bizim olayımız bu. Ve buradan sonra da trendin en dibinden giriyorsunuz. Gördünüz mü? En dibi. Buralarda. Yani şurada ne var da girdiğin işleme derler adama. Biz işte onu görüp de giriyoruz. Ve buraya kadar da isterseniz tutun yani işlemi. Günün on üçüne kadar tutun. Ama ben trendin dibinden girdiğimde üç R, dört R, mumun boyuna göre beş R bunlara değineceğim. Ee, tutuyorum. Ben normalde şunları yapıyorum. Bakın. elli. Bakın beş buçuk R tutuyorum ben bu işlemi. elli puan beş buçuk R. E beş buçuk R da çok güzel, tatlı, güzel, temiz bir para yani baktığın zaman. Şu trendin devam etmiş olması beni ilgilendirmiyor. Bak A U D C H P'den işlem alamadım, A U D J P'den aldım. E şimdi G B P U S D'ye geçelim.
Ya da şöyle yapalım. Bunu sürdürelim. Ben buradan T P'mi almışım değil mi? Trendin dibindeyim. beş buçuk R almışım. Bakın hiç yazmayacağım. R da toplamayacağım. Sadece işlemlerimize bakalım. Bizim burada odaklanmamızı istediğim şey bu. Peki bu bir düşüş. Burada T P aldık, doğru mu? Düşüş. Düşüş trendinin son düzeltmesi. Geldi. Şurada bir şey var. Bir düzeltme var. Bu B noktası bir düzeltmeyle kırılıyor mu? Tekrar. Bu da B konsepti oldu mu?
Evet.
Bakın bir düzeltmenin içinde de girdik. Bakın dibinde de aynı konseptle girdik. Ortasında da aynı konseptle girdik. Continuous yapıyoruz artık. Bu reverse'tü. Yani dönüş yakaladık. Burada continuous. Artık doğru işleme tekrar katılma noktası. Şu mum çubuğuyla katılıyoruz.
Devam.
Kuralımızı unutmayalım. Bu mum çubuğu solda bir şeyler kırmış mı başka? Şu trend içinde, düşen trend içinde bir şeyleri kırmış mı?
Evet.
Hayır.
Hiç tertemiz değil mi?
Aynen.
Hiçbir düzeltmeyi de kırmamış.
Yukarı gidiyor.
Kuralımıza da uyuyor. Çok güzel. Buradan da tekrar işleme giriyorum. Yine elli. Ama bu gövde biraz uzun olduğu için şöyle gövde boyuna bunlara değineceğim ama burada hızlıca değineyim. Gövde boyuna değiniyorum. Onu da yine aynı uzunlukta yapıyorum. Buradan tekrar bir iki nokta iki yirmi iki almışız. Bak A U D C hiç işlem vermiyorken A U D J P'ye bizi burada mutlu etmiş. Bir yandan G B P U S D ya da U S D C A D'den de işlemimiz olabilir. Ayrıca bununla onların arasında da hiçbir korelasyon yok. Yani bu kâra gidiyorken o da kâra gidebilir. O yükseliyorken o ikisi de yükselebilir. Fark etmez. Korelasyon yok çünkü aralarında. Bağımsız hareket ediyorlar.
Peki, belki kırılım mesela e, on iki kırk beşte oldu. E, giriyor musunuz o işleme?
Tabii giriyorum ama on beş on beşte kapatıyorum en kötü.
Tamam.
Çünkü on beş otuzda veri geliyor. Gelmese de bir şeyler oluyor. Veri yoksa da hareket oluyor. on beş otuz sıkıntılı. Amerika'nın veri açıkladığı zamanlar problemli. O yüzden onlara girmiyoruz. Bakın bu bir yükseliş trendi. Yükseliş trendinde şu şekilde herhangi bir kırılım olsa bile sol tarafta bir düşen trend var mı? Biz yükselişe gireceksek bir solda düşen bir şey olması lazım. Bayağı bir yükselişin içinde bir şeye bakmamıza gerek var mı? Hiç gerek yok. Burada bakın bir sürü alarmlarımız var. Ama bu alarmları tamamen es geçiyoruz. Ters işlem var mı? Yani bizde satıştayız. Şey, e, alıştayız burada, al-, uptrend'deyiz. Downtrend'e sokacak bir şey var mı? Bakıyorum. Zarar ettirecek bir şey var mı? Yok. Bak şurada bir kırılım var. Şurada bir kırılım var ama bak kırmamış. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Buna bakıyorum. Burada bir şey yok. Bakın G B P U S D'de işlemimiz yok. Yok, işlem yok. U S D C A D'e bakalım.
Şimdi şurası bir düşüş, şurası bir yükseliş. Ama burada bir kırılım var mı? Hani dedim ki A noktası belki kırılmıştır. Beni buradan alışa sokar mı gibi düşündüm. Kıramamış. Onu da yapamamış. Burada bir şey yok. Hani stop loss da arıyoruz elbette. Her şey böyle kar arayacağız diye bir kaidemiz yok. Bakın bu bir böyle bir şeyler, yükseliş, düzeltmeler. Hiç bu karışıklığın içine girmeyin. Biz zaten karşısında bir şey aradığımız için onu bulmamız lazım. Karşısında bir şey bulabiliyor muyuz şu an? Bak hiçbir şey yok. Buralar bomboş. Şu. Hiçbir şey yok. Ben tekrar baktım. Hiçbir şey yok. Burada da yok. Bakın burada hiçbir şey yok. Gün içerisinde şu trendde hiçbir şey alamamışız buradan. Ama bir saniye. Şurada bir şey gördüm. Emin olacağım. Evet. Evet. Bakın çok tatlı. <clears throat> Burada kaybolmayın dedim ya. Kaybolabilirsiniz de. Ben şimdi sizi çok fazla burada da e, darmadağın etmek istemedim. Ama olay şu. Bakın yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme, düzeltme. Artık bu bir düşüşün düzeltmesi. Ve şurası kırılıyor, doğru mu? Kırılır. Peki şu düzeltmenin A noktası burası, B noktası burası. A noktası aynı anda bir düzeltmeyle kırılıyor mu şu mum tarafından? Zor ama iyi anlattığımı düşünüyorum.
Evet, aynen gördüm.
Evet.
Aynı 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 nokta aynı anda kırılıyor.
Evet. Bunu mesela oyalanacağımı burada burada da bunun da alarmı geliyor sonuçta. Buradan gelmiş. Yani bunu da gördüğümüzde buradan işlem yakalayabiliriz. Aşağıya kadar da tutuyor. Zor buralar ama daha temiz yapılar bir sürü bir sürü çıkıyor. Burayı görmemize çok fazla gerek yok. Hani bir işlemde kaçırmış olabiliriz. B T C U S D bakalım. Bu arada hep aynı güne bakıyoruz. yirmi üç Ağustos'tayız her zaman. Hep yirmi üç Ağustos'tayız. Bakın çok güzel. Bir düşüş trendi. Burada bir düzeltme. Teyitlemiş artık bunu. O zaman burası bunun B noktası. Burası bunun A noktası. B noktasını kırdıktan sonra bir mum çubuğu düzeltme yapmış mı? Düzeltme yaptıktan sonra kırmış mı? Bu bizim ne oluyor? C konseptimiz olmuyor mu? C'yi C'yi açalım hemen. B noktası kırıldıktan hemen sonra düzeltme oluşması ve ardından bu düzeltmenin kırılması.
B noktası kırıldıktan hemen sonra bir düzeltme oluşmalı ve düzeltme oluştuktan hemen sonra da o düzeltme kırılmalı. Bu da kırıldıktan sonra bakın trendin en tepesi en dibi değil ama bir düzeltmenin dibinden giriyoruz ve işleme buradan katılıyoruz. Bu mumla katılıyorsunuz. Sonra da bayağı bir şeyler yapmış. U S otuza bakalım. Ya buna bir dakika bir daha bakalım. Bir şeyler daha bakalım. Emin olalım. Şurada zarar yok. Zarar var mı? Yok. Bakın burada zarar yok. Ama kâr var. Yükseliş trendi. Düzeltme. Doğru mu? Düzeltme teyitlenmiş. Artık buna düzeltme diyebilirim. A noktam ve B noktam. Bu konuda hemfikiriz. A noktası kırıldığında aynı anda bir düzeltme de kırılıyor mu?
Evet.
Kırılmıyor diyen var mı? Bu ya olmaz, böyle bir şey var mı?
Yok, birebir kopyası gibi aynı.
Bu da A konseptimiz değil mi? İstersek buna B konsepti de diyebiliriz. Bak B'yi de kırıyor çünkü aynı olayla. Trendin en tepesinden burada da işleme girmiş durumdayız. Burada da başka bir kurulum yok. Zararımız da herhangi bir şeyimize araya araya geldim yok. Burada sorusu olan var mı? Çok tatlı bir kurulum bakın bu. Çok tatlı. Bunlardan sık çıkıyor. Bu kurulum çok sık çıkıyor. Böyle tek mumlarla bu işleri götürdüğü çok sık çıkıyor. Tamam. Başka sorusu olan var mı? Yoksa devam edeyim mi? Bu şekilde örnekleri birazdan.
Devam edelim abi.
Tamam. Ee, B T C'yi de yaptık. U S otuza da bakalım. Ondan sonra birinizden daha tarih alacağım. Ama dokuzunuzdan almak biraz e, uzatacak bu işi. Öyle hissediyorum. E, almayı düşünmüyorum. Ama sırf bunun için bir siz de böyle direksiyona geçtikten sonra sırf bu bölüm için bir webinar daha yapabiliriz pazar günü isterseniz. Diğer konulara. U S otuza geldim. Solda şöyle bir düşen trend. Bir düzeltme. Sağ tarafta bir hareket yok. Bir şey yok. Şurayı kıran bir şey yok. Hiçbir şey olsa da zaten işimize yaramazdı. Baka baka gidiyorum. Yok. Bak şurada kırılımlar var. Düzeltme kırılımları var ama burada bir şey yok. Yani beni short'a sokacak, yani sell işlemini açacak bir şurada bir tuzak da yok. Hiçbir şey yok. Bakamıyorum. Burada bakıyorum. Burada güzel bir düzeltme var. Ama bu düzeltmenin sağ tarafta kırılımını yapacak ne bir düzeltmeden çıkma var ne bir yeni düzeltme var. Pat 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 aka aka gitmiş. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. U S otuzda zaten on altı otuzdan sonra işlem yapıyoruz. on altı otuzdan sonra ve on yediden sonra aslında.
Yani buna gece işlem yapıyoruz. Bu gece paritesi. Şöyle biraz açayım bunu. Evet, yirmi iki kırk beşe kadar. Bakın buna bakıyorum. Hiçbir şey yok. Hiçbir U S otuzda da sıfır. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yok. Diğer konuya geçeyim. Biraz da stratejileri anlatayım size.